Hadi millet başlayalım. Sosislerinizi alın bakalım. Bir ki, bir ki. İyice esnetin bedeninizi. Büyükbaba suda uzanıyor. Sosisinden nefes alıyor.
Kim aldı sosisimi be? Boğuluyordum neredeyse.
Babacığım, tembellik yapma. Hadi gel sen de spora. Bugünün sporu bitti. Eve dönebiliriz şimdi.
Hava çok soğukmuş ya. İmdat! Yardım edin bana!
Hadi gel babacığım, seni içeri taşıyalım.
Baba, hadi havuza gidelim.
Hava soğuk, bugün gitmeyelim.
O zaman evde spor yapalım. Hadi babaanne, başlayalım. Ay, babaannemin dişleri.
Hadi baba, yat yere. Başla mekik çekmeye. Babam uyumuş galiba. Bir fikir geldi aklıma. Hadi yeri kazalım. Havuza giden bir tünel yapalım. Düdük sesiyle birlikte herkes atlasın tünele. Hadi biz de girelim. Birlikte havuza gidelim.
Ben geri döneceğim. Bana ne?
Hadi şu jelibonları alalım.
Aslanı taşıyamıyor bacaklarım. Dayanamıyorum daha fazla.
Çocuklar, geliyorum yardıma. İşte yakaladım sizi.
Jelibonları alabilir miyiz şimdi?
İkinize de birer tane. Birer jelibon yeter size.
Ben jelibonu emerek yerim.
Bense koparıp yemeyi severim. Jelibon elimden fırladı ve blenderın içine kaçtı. Hadi çalıştıralım blenderı. İşte bir jelibon girdabı. Şimdi onu çubuğa sarınca pamuk jelibon karşınızda. Herkes jelibonları içeri atsın. Tüm renkler birbirine karışsın. Tüm renkler girince iç içe çok leziz oldular bence.
Hey, bana yok mu bana?
Tabii ki var Ork amca. Şimdi fazlasını da yapacağız. Tüm jelibonları pamuklaştıracağız. Hey, ne oluyor ya? Biraz fazla koyduk galiba. Jelibonlar götürüyor bizi.
Bu çok eğlenceli. Bugün babamın iş yerindeyiz.
Birlikte çok eğleneceğiz. Aa, vantilatör açıldı. Evraklar etrafa saçıldı.
Hey, toplayın kağıtları. Olamaz. Bilgisayar kırıldı. Her taraf mahvoldu.
Ne demek oluyor bu? Beni büyük zarara soktun. Çık dışarı. Kovuldun.
Eve giderken çocuklar hamburgercinin önünde durdular. Baba, hamburger al bize.
Hiç para yok ki cebimde. Maalesef hamburger alamayız. Yiyecek başka bir şey bulmalıyız.
Çok karnımız acıktı ya.
Bir fikir geldi aklıma. Hadi elmaları toplayalım. Muzları da unutmayalım.
Ananas var burada.
Hey, eriklere baksanıza. Şimdi elmayı yaralım. İçine meyveleri dolduralım. İşte meyve hamburgeri. Çok lezzetli değil mi?
Baba, alır mısın bana da?
Ne çok kişi var sırada. Baksanıza şu paralara.
Ben de alabilir miyim acaba?
Demek sen geldin ha? Özel bir şeyler yapalım sana. Haha, nasıl da şişti ama. Pantolonsuz gez bundan sonra. Orklar lüks arabalarında kıyafet seçiyorlar kızlarına.
Beğenmedim ikisini de. Çirkin elbiseler. Hadi çöpe.
Kuşlar taşıdılar elbiseleri ve buldular yeni sahiplerini.
Ben de istiyorum, ben de. Öf, kaka yaptı üstüme.
Tüm zenginler partide, fakir aslansa kapı önünde. Zenginler eğlenirken sıcakta, aslan ıslanıyordu dışarıda. Yeni misafirler geldi ama yağmurda çıkamadılar dışarıya.
Aklıma bir fikir geldi. Şimdi kurtaracağım sizi. Şemsiyeli arabam sayesinde ıslanmadan gireceksiniz içeriye. Bu fikir çok iyi. Hem binmesi de eğlenceli. Sana teşekkür ederiz. Sayende içeri gireceğiz.
Domuz orktan rica edince aslan davet edildi içeriye. O da girdi içeri ama ayakları çok pisti. Yeni kıyafeti kaptı ama çare bulamadı ayaklarına.
Hadi giy bunları da. Ne zormuş yürümek topukluyla.
Bahar geldi, hava ısınıyor. Ağaçlar çok güzel görünüyor.
Bayılırım kiraz yemeye. Çekirdeklerini tükürürüm yere.
Kiraz alabilir miyim acaba?
Git buradan dilenci. Yersin kafana çekirdeği.
Çok gurulduyor karnım. Bugün daha aç uyuyacağım. Gece bitip sabah olunca çekirdek filizlenmiş toprakta. Şişemden suyumu içeyim. Biraz da filizime dökeyim. Rüzgar çok sert esiyor. Filizim eğilip bükülüyor. Taşı yukarı kaldırayım. Filizimi rüzgardan koruyayım. Dallar saldırıyor şimdi de. Savunacağım seni. Merak etme. Dalları kılıcımla durdurdum. Filizimi başarıyla korudum.
Olamaz. Kar yağıyor. Filizim üşümeye başlıyor. Nefesimle ısıtmalıyım onu. Lütfen donma, olur mu? Oley! Sabah oldu sonunda. Burası neresi acaba? İnanamıyorum gözlerime. Filizim ağaç olmuş bile.
Bayıldım kiraz ağaçlarına. Hadi gidelim hemen oraya.
Hey! Aç gözlüler giremez içeri. Al, geri vereyim çekirdeğini. Seni aç gözlü kedi seni. Süper bir oyuncak değil mi? Aa, bu niye gitmiyor ki? Tabii ya, pili yok ki. Dolapta pil vardı sanki. Uf, her yer pil baksana. Takalım pilleri arabaya. Aman, piller nereye kayboldu? Arabanın içindeki bile yok oldu.
Benimkiler de kayboldu ya. Ne yapsak şimdi acaba?
Hey tırtıl, dur orada. Yanlış bir şey mi yedin sen acaba?
Hayır, pil yok burada. Tırtılın suçu yok galiba.
Yerde bir pil buldum baksana. Hey, işte bütün piller orada. Ne? Küçük ampul yumurtalar mı? Ben yiyorum galiba kafayı. Gördükleri pilleri yiyorlardı. Sonra parlamaya başlıyorlardı. Ama bağırmaya başladılar birden. Işıkları sönünce aniden. Üzgünüm, yemeğimiz bitti. Hey, hemen onlara yardım edilmeli. Elektrik yaratalım hadi. Ne kadar zor olabilir ki? Koş tırtıl, hadi görelim seni. İşimiz neredeyse bitti gibi. Hadi tutun şimdi ellerimi. Gücümüzü kazanacağız şimdi. Yavru aslan, teşekkürler sana. Güneş gibi parlıyoruz adeta.
Of, gerçekten çok acıktım. Ben hamburgere bayılırım. Güzel burgercik, gel bana. Patlıcan sevmem ki ben ama. Bugün ne yiyeceğim acaba? Hamburger. Ne şanslıyım ya. Ne yapacağım bu patlıcanla? Aa, bisiklet mi görüyorum orada? Hadi şans, gül yüzüme. Kovayı ne yapacağım ben be? Hadi gel şansımızı deneyelim. Bisiklete binmeyi çok severim. Ben de çevireceğim, ben de. Hadi kedicik, bana miyav de. Sinirim bozulmaya başladı ama. Aa, bir popit kalmış orada. Hadi popit, düş ellerime. Dönsene be. Zıplayarak tahterevalliye çarkı döndürebilirim bence.
Evet, işte dönüyor. Sonunda popit benim oluyor. Hey, bir sorun var galiba. Bir canavar çıktı ortaya. Hemen canavardan kaçmalıyım. Aslanın bisikletine atlayayım. Uzaklaşmaya çalışıyoruz ama peşimizi bırakmıyor asla. Sonuç olarak yakalandık ama popitime kavuştum sonunda.
Okula gidiyorum servisle. Galiba bir şey düştü üstümüze. Vay, ejder yumurtasına benziyor. Bacakları çok tatlı görünüyor. Ama korktuğu için bebek ejder birden etrafı kapladı alevler. Yavru aslandı, haykırdı aniden. Ateşleri söndürmeliyiz hemen. Acilen bunu püskürtmeliyim üstüne.
Balon şişirip çözeriz bu işi. Otur yerine ve beni izle şimdi.
Rengarenk balonlar patlayınca ejder bebek sakinleşti anında.
Galiba bebeğin karnı gurulduyor. Aç ağzını, hamburger geliyor. Hey, bebek onu yiyemez akıllı. Ama bu süt doyurur karnını. Eyvah, süt çok soğukmuş be. Kuçi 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 ku. Oh, işte süt sıcacık oldu.
Ejder bebek sütü içince uykuya dalıverdi güzelce. O gezinirken rüya aleminde başka bir meteor düştü yere. Gördünüz mü küçük bebeğimi? Evet, işte burada kendisi.
Hey, ne oluyor burada? Yemekler canlanıyor sırayla.
Nereye gidiyorsunuz ya?
Karnıyarık yapacaktım ben ama. Çok güçlü bu yemekler. Üstümden geçip gittiler. Yemekler geziniyor tünelde. Ne oldu size böyle?
Bir tek bu elma kaldı. İşte o da canlanıp kaçtı.
Tırtılı kavanozu kapattık ve cidden çok acıktık. Etrafı arayalım bari. Yiyecek bir şey vardır belki. Bulduklarınızı koyun masaya. Bunlar bizi doyurmaz ki ya. Bir kelebek doğdu kavanozda. Kavanozun kapağını açayım. Kelebeği özgür bırakayım. Kelebek kanatlarını çırpınca leziz yemekle doldu masamıza. Herkese afiyet olsun.